Soru sordum kanka.
Abi küfür etmeyin artık bak beyler, kavga ediyorsunuz gereksiz ha.
Paylaşımcı yazıyorduk mu hocam?
Vallahi yapmayın ya.
Kanka ben bu küfür hak etmedim ya.
Maşallah. Odadan da
Bir şey eksik var gibi burada ya.
Evet. Tam ekran alamıyorum burada.
Tamam.
Hangi?
Hissiyatı görsünler en azından abi.
Özete tekrar göz attı.
Oğlum crack'li mi indirdik lan biz?
Sen ne arıyorsun? Aa oğlum bir dakika lan, seninki garip duruyor.
He.
Senin şey Spotify.
Nasıl garip duruyor?
Dur bakayım.
Bende de böyle.
Dur başlıyoruz.
Yo, aynı duruyor oğlum.
Ha, aynıymış lan.
Hadi bak.
Oo ya.
Nasıl paylaşacağım diye. Tabii ki de yaptım. Dur.
Yayını bekleyecektin aga.
Sadece yaşımı bekleyin, tamam mı?
Hello baby, kilo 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 şele, omo, homole, shake your bumper baby. Muy bonita, señorita.
Telefonun şarjı az ya.
Lan nerede? He. Biz hazırız. Siz hazır mısınız? Şarj kalsın öyle ya. Yapacak bir şey yok.
Çabuk şarj bitmeden yap da.
Sen dinledin.
Çabuk şarj bitmeden harbiden.
Biz saydık. Ya bu ne malca bir şey ya.
<laughs>
Sen niye utandın?
6000 dakika dinlemişim.
Niye hiç dinlemeseydin amına koyayım?
Oğlum ben Spotify kullanmıyorum. Senin 3 katını dinlemişim amına koyayım.
Ama ben arabada falan ben fazla şarkı dinlemiyorum beyler. Arada sırada.
Benim de böyle bu arada.
Eray biz iş insanıyız. Bunlar bilmiyor kanka.
Kanka ben bir de işkoliyim ya.
Aynen öyle de, Volt ya. Aynen öyle değil mi? Beraber.
Evet kanka.
Müzik zevkini anlatmaya sözcükler yetmez.
Bekir de öyle.
Biz yine de denedik. Ne diyor lan bu chat?
Biz bir de canlı dinliyoruz ya beyler, ondan dolayı çok.
Biz bir de canlı... Evet, trap, pop rap, UK drill, rock, elektronika.
<laughs> Anladın mı?
Ya Rock'ta ne dinlemiş olabilirsin ya?
Rock'ta ne dinledim ben ya? Ne dinledim ben rock'ta?
Bir düşün bakayım bu sene ne dinlemiş olabilirsin?
Bak bak bak. Hazır mısınız? Müzik yaşım geliyor birazdan. Şarkı ne alaka amına koyayım ya.
Oğlum tam ya.
Geliyor. <laughs>
Bu ne oğlum?
Abi ben senden bir yaş büyüğüm lan.
Ya sen
Gerçi gerçek hayatta da öyle amına koyayım.
Ben 21 çıktım. Ben 21 çıktım.
Ben 19
Ben
ben 32 çıktım.
çıkmışım.
ağlayayım. Ya 18 de oğlum.
Ben de 45 çıktım oğlum.
Ya ben nasıl 18 çıktım beyler?
Velet eray, velet eray, velet eray.
Oğlum
Evet Eray.
Chat'e 100 yazıyorlar oğlum, şaka mı?
10. Oğlum chat'teki 30-40 çıkmış amına koyayım. Benim nasıl 18?
<laughs> Zigot ne haber?
Şarkıları yüzüme.
Oğlum Samet'inkini gördün mü?
<laughs> Abi komikti de kimse şey yapmadı.
62 çıkmış Samet'in.
Beyler bu yıl 779 şarkı dinlemişim.
<laughs>
Peki bir numaranızı tahmin edebilir misiniz? Bak bir numaramı atmadım.
Tahmin et bakayım. Tahmin et. Eray tahmin et kendininkini.
Neydi lan, ben de unuttum amına koyayım.
Sen tahmin et ne olabilir o zaman?
Şey.
Her gün arabada açıyorum.
Katliam 4.
Ya.
Seçimini yap. Lan mallar yaptım, aklıma geldi şimdi al.
Ya sen senin hesabı kim kullanıyor?
Kanka her arabaya bindiğimde bunu açıyorum zaten.
Lan dur.
Asimile olmuş.
Lan diğerleri niye çalmıyor? En çok dinlediğim şarkı buymuş beyler. Bu money bunlarmış be. Ya kanka burada VG Rayman ne yapıyor amına koyayım ya?
<laughs> Yani.
Bu ne yapıyor oğlum bu üçü? Şey bu bir üçüncü sırada. Ne yapıyor bu? Böyleymiş. Ha kartı moruk ya. Dropladı ya chat. Kartı drop abi.
Cook bro cook pişirdi.
Biliyorsunuz bu sene iyi pişirdi.
Kendini stüdyoya kilitledi.
Abi size bir haberi veriyorum. Kartı şey yapmış. Sizi de şey yapmış, kitlemiş KP. İnanılmaz bir olay ya.
Abi söyledi ya da adamı.
Evet. Evet. Az önce söyledim ya kanka.
İnanılmaz bir olay ama hayır. Kanka hype söylemesi lazım. Order yapıyor öyle söylemesi lazım.
Sen de söyleyemedin, cümle
Ben de
Locked in diyoruz bro
kuramadın ki amına koyayım.
söylemedim.
biz ona. Locked in bro.
Bu evet 500 dingiller geldi. Peki hangisi gönlümde tat kurdu? Başlatalım yarışı. Bakalım abi. Oo.
Ha siktir.
Olay var.
Travis basacak mı sağdan? Basamadı.
Yok. Kartı sikmiş beyler. Böyleymiş.
Don Toliver nereden <laughs> geldi amına?
Sende bir kartı otistikliği var zaten.
Don Toliver bu nereden geldi harbi ya?
I know, I know, I... Oradan mı geldi acaba?
Olabilir.
RP'den gelmiş olabilir. <laughs>
RP'den mi geldi harbi? Topluluğun parçası olmuşum. Senin kulübün hangisi? Bakalım. Bulutların üstünde kulübü. Sert çocuklar bunlar. Evet. Evet.
Oğlum oha kaç tane kulübüm var?
Ben bu kulüplerdenim arkadaşlar.
Sen hepsindensin amına koyayım.
Hayır hayır oğlum seçecek şimdi seçecek.
He seç.
Asimile oğlum, girdi ortama göre
Aa yok.
Ha.
Yok ben buymuşum.
değişiyor.
Neymiş bu?
He.
Karti.
T. Enerji kulübü. Bu ne amına koyayım ya.
Eray ve enerji.
Yalnız değilmişim.
Birbirine zıt iki şey amına koyayım.
Harbiden.
Güzel. E kulübümdekiler bunu dinliyormuş. 2025. Ya hadi siktir git lan. Tamam bu kadar mı? Bir şey daha var. Ne var?
Buna gerek yok ya.
Ya yok ya. Kapat hadi.
Abi sana kendimkini atabilir miyim?
Ne olur atsana.
Attım. Ne olur baksana ya.
Gönder baba.
<laughs> Kahvenin adresi.
Lan bak.
<laughs> Kahvenin amına.
<laughs>
Kahve çıkıyorum kanka, haberin olsun. He, gönder abi. Arkadaşlar olay bu.
Attım.
Kütük Sivas ama yapacak bir şey yok yani valla.
Alo, iyi yayınlar.
Dinlemiyorum çok fazla. Türkçe <laughs> dinlemiyorum moruk. Ya dinliyorum da arkadaşlar şöyle söyleyeyim, ben genel olarak çok fazla müzik dinleyen bir insan değilim, öyle söyleyeyim. Dinlemiyorum.
Yuh be.
Ya arada bunları açıyorum.
Eray.
Bunlar da arabalık şarkı benim için.
Abi ben niye direkt indirdim bunu? Rami attığın linki sikerim senin ama ha.
Niye ya?
Adil geldi Eray, Adil geldi.
Alo.
Dur Adil'e döneceğiz.
Ya ben bu kahvenin amına koyacağım şimdi.
Bu ne abi?
Hiçbir şey yapamam.
Benimki kanki.
İzin kağıdım var.
60 bin dakika.
Chat yok öyle bir şey.
Kanka Rami bugün gelmiş bana ne diyor biliyor musun? Abi sabah bana aşk şarkısı atar mısın diyor.
Aşk şarkısı ya, siktir git, öyle demedim.
Kanka hep öyle de bak
Bana sabah dedim şarkılar atar mısın
Bir
görüyorsun yanlış söylüyor kahpe.
dedim.
dakika bir dakika.
Hep yanlış söylüyor.
Evet, yanlış söylüyor, yalan söylüyor
Hayır
<chuckles>
abi bu.
bunu tam bilerek yalan söyleyeyim de piç bıraksaydın da makara yapsaydık Rami ne olurdu?
Zılcı bu senin mi?
Benim abi.
Ya kanka nasıl bir şey? Nasıl bize çok dinlemiş olabilirsin ya? Ya bizi bu kadar da sevme amına koyayım, anladın mı ya?
Bir de albümlere bak.
Bakıyorum.
Oğlum ben de birinin top 10'una girmişim lan.
Bu ne oğlum
Kıvırcık Ali, Manifest. Tokat oyun havaları. Tabii.
Onurcan Öcan ne alaka ya burada?
Oğlum ne alaka amına koyayım? Hasta mısın oğlum sen?
<laughs> Günüme göre değişiyor abi.
Güzel.
Abi Mahmut Durgun'la Elsep ne yapıyor burada beyler? Bana bunu söylesenize. Hadi Baran'la Elsep okey de hadi.
O okey mi?
Bak Dombra Abdülkadir Geylani.
<laughs> Gerçekten.
Okey abi.
<laughs>
Tamam abi.
İnanılmaz ya. Küçük Gaziantep bakalım. <laughs> Ya kardeşim ne yapıyorsun?
Oğlum Samet'in
1400'lerde 1500'lerde şeyim ne yapıyorsun amına koyayım? Sen ne yapıyorsun kanka? Bunun ne alaka ya?
Abi adam klasik seviyor. Niye öyle karışıyorsun ki?
Ya klasik seviyordu abi.
62 yaş çıkmış Samet.
62 mi?
He.
Babamdan büyük ha. Vallahi. Osuran ünlüler mi? Yarra yedik geldi video ya.
Kim yapmış?
Aktı.